Merhaba kanalımın takipçileri, Detektive Medios, kanalıma hoş geldiniz. Videomuza geçmeden önce kanalıma abone olmayı ve videomu paylaşmayı unutmayın. İzlemeyi severim. Blood Flowers, Yıldızı Yağmur ile patlayıcı işbirliği. Yüksel ve Deniz Sarıkaş. Barış Baktaş'ın tepkisi gündemde. Dünyayı kasıp kavuran televizyon dizisi Blood Flowers ekranlara, haberlere ve sahne arkası açıklamalara veda etmeye hazırlanıyor. Dergi dünyasını adeta sarsıyorlar. Yağmur Yüksel ise dizinin sevilen oyuncusu güzelliği, yeteneği ve oyunculuk performansıyla Prenses lakabını fazlasıyla hak ediyor. Şık ve zarif duruşuyla dikkat çeken oyuncunun yeni projesiyle ilgili dedikodular gündeme bomba gibi düştü. Ama asıl bomba, yeni partneri olduğu söylenen Deniz Sarıkaş. 17 Ocak'taki büyük veda, Blood Flowers'ın kalbini kazandı. Dramatik hikayesi ve güçlü oyuncu kadrosuyla izleyicilerin beğenisini kazanıyor. Fakat her güzel şeyin bir sonu olduğu gibi dizimiz de 17 Ocak'ta final yapacak. Dizinin başrol oyuncularından Barış Baktaş ise yeni bir yola girdi. Kariyerinde ve uzun zamandır beklenen Kudüs Fatihi Selahaddin dizisinin çekimlerine başladı. Eyüp. O arada tarihi bir yapımda rol alacak olan Baktaş da oldukça titiz bir hazırlık içerisinde. Yeni rolüyle heyecanlanan dizide tüm gözler partneri Yağmur Yüksel'e çevrildi. Yağmur Yüksel'in yeni projesiyle ilgili karar. Yağmur Yüksel kariyerinde ilerledikçe her projeyi titizlikle inceliyor. Geçtiğimiz hafta yaptığı açıklamada şunları söyledi. Yeni projeler arasında karar vereceğim. Bu süreç benim için çok heyecan verici, ancak acele etmeyeceğim. Diyerek hayranlarının merakını daha da artırdı. Peki Yüksel'in ortağı kim olacak bu yeni projede? İşte tam bu noktada işler gerçekten heyecan verici hale geliyor. Deniz Sarıkaş'ta romantik komedi mi geliyor? Kulislerde dolaşan söylentilere göre Yağmur Yüksel, başrolü paylaşacak. Deniz Sarıkaş efsane bir dizide. Bu proje romantik komedi türünde olabilir. Ya da tutkulu bir aşk hikayesiyle ekranları ısıtabilir. Haber şu ki, iki genç ve yetenekli ismin aynı projede bir araya gelmesi şimdiden heyecan yarattı. Hayranları Yağmur'un hoş tavrı ve Deniz'in karizmatik performansı göz önüne alındığında bu ikilinin enerjisi seyirciyi ekrana çekecek gibi görünüyor.
Barış Baktaş'tan dikkat çeken tepki ancak bu haber, iddiaların ötesine geçti. Derginin perde arkasından çıkan bir proje haberidir. İddia edildi. Özel hayatında Yağmur Yüksel'in sevgilisi olarak tanınan Barış Baktaş'ın olmadığı ortaya çıktı. Bu ilişkiden memnun. Görünüşe göre bu konunun gündeme gelmesi genç çift arasında gerginliğe de yol açtı. Baktaş'ın yakın çevresine şunları söylediği söyleniyor. Yağmur'un kariyerine saygı duyuyorum ama Deniz Sarıkaş'ın şirketi beni endişelendiriyor. Genç ve yetenekliler, gelecek sizindir, hem Yağmur Yüksel hem de Deniz Sarıkaş iki. Genç yaşlarına rağmen sektörde kendilerini kanıtlamış isimler. Birlikte sahneye çıkacakları bir projede başarı kaçınılmaz görünüyor. Kamera. Dergi dünyasının tanınmış.